Evet, hepinize merhaba gençler. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün mod tanıtımlarının ikinci bölümünü yapacağım. Bugün hayvan modu tanıtacağım. İki tane aslında çok güzel hayvan modları var. Onların şimdilik birini tanıtacağım. Bir dahaki videomda da ikincisini tanıtacağım. İlk modumuz bu arada Better Animals Plus. Yani daha iyi hayvanlar artı gibi bir şey galiba. Yani mod çok güzel. Ben bu arada denedim, çok sevdim. Size de tavsiye ediyorum. Bu arada her yere kırmasam iyiydi. Neyse arkadaşlar, ben şimdi merak ettiğimiz şeyleri aldım. Eğer siz daha fazla bir şeyleri incelemek isterseniz burada var. Bu arada yaratıkları da göstereceğim. Şimdi ilk bir itemları falan göstereyim de. Neyse, siz de merak ederseniz indirebilirsiniz modu. Açıklamada vereceğim linkini. Şimdi ilk olarak kafalarla başlayalım. Böyle 6 tane hayvan kafası var. Yani 6 tane türük kafası var. Ama bir sürü farklı şekilde, farklı renkte var yani hayvanlar. Şimdi ilk önce bir ayı kafamız var. Böyle güzel bir ayı kafası. Tabi burada daha geniş yüzlü gözüküyor ama. Burada da kurt kafamız var. Bunun gibi güzel gözüküyor bayağı. Normal kurttan daha güzel gözüküyor bence. Burada coyote var. Bu coyote'nin Türkçesini bilmiyorum ama çakal gibi bir şey galiba. Yani bana öyle geldi. Burada alageyik var. Burada normal geyik var. Burada da yaban domuzu var. Böyle 6 tane hayvan türünün kafası var. Şimdi burada da kelebek ve Yusufcuğun şişelere konmuş halleri var. Böyle mesela burada kelebek var, Survival'dasınız. Boş bir şişeniz var. Bunu kelebeği tabi yakalayabilirsiniz. Sağ tıkla alabilirsiniz. Ve yine sağ tıklayarak koyabilirsiniz kelebeği. Ama şişeniz yine boşalır o zaman. Yusufçuk da aynı şekilde. Tabi Yusufçuğu yakalaması çok daha zor. Burada iki tane pelerinimiz var. Yani mesela kurt derisinden ve ayı derisinden yapılan. Şimdi kurt derisine bir bakalım. Bakın böyle pençeleri omzumuza gelmiş, çok havalı duruyor. Arkasında da o kurt kuyruğu falan var. Baya güzel duruyor. Ama ben ayıyı daha çok seviyorum. Bakın. Ayının yani pençeleri baya büyük. Baya güzel gözüküyor. Arkası da güzel gözüküyor. Böyle. Güzel gözüküyor yani. Şimdi Burada da yumurtamız var. Altın yumurta. Ve bundan çıkan da kaz galiba. Büyük ihtimalle. Yani ben daha önce yani bakmıştım buna ama tam emin olamadım. Goose kaz mı diye. Büyük ihtimalle kaz ama. Burada da pişmiş yumurta var. Ben bunu bir şey için aldım elime. Yani bunun normal Minecraft'ta da gelmesi gerekiyor gerçekten yani. Bakın. Yani herhangi bir yumurtayı pişirince mesela fırında 10 saniyede pişiyor, bir tane pişmiş yumurta oluyor. Mesela normal tavuk yumurtasını pişirince de böyle pişmiş yumurta olması gayet güzel olurdu bence. Neyse şimdi çok uzatmadan hemen hayvanlara geçelim. Bayağı da hayvan varmış modda. Yani bence az değil. Şimdi ilk olarak kahverengi ayımız var burada. Evet. Kafası da şöyle. Bayağı güzel hayvanın dokusu falan. Yani bayağı güzel gerçekten. Yani yapan gerçekten güzel yapmış. Neyse burada da kara ayı var. Yani boz ayıdan daha küçük. Ama bunun beyazı da çıkıyordu. Heh, aynen. Bakın beyaz da var. Ama kutup ayısı değil bu galiba. Şimdi burada ne var? Geyik var. Böyle güzel, tatlı bir geyik. Yani daha ne olsun ki? Burada da aha bakın bu kuş. Bir dakika. Şimdi gece yapalım. Bir de iskelet çağıralım. Bakın bu kuş yani iskeleti gördüğünde hemen kurt gibi saldırıyor ama farklı bir şekilde saldırıyor. Onu böyle kartalın balığı alması gibi alıyor, havaya uçuruyor, sonra da aşağı bırakıyor, öldürüyor. Fall damage ile. Bakın izleyin. Tabi saldırsa herhalde laga girmiş. Heh, bakın. Böyle havaya attı, bıraktı ve öldürdü. Gerçekten efsane.
Neyse, şimdi sıradaki hayvanımıza bakalım. Bakın burada kurt var. Tabii kurdun başka renkleri de var. Bir sürü rengi var. Ama coyote bir tür. Hep aynı. Coyote de çok tatlıymış ha. Şimdi bakın burada tarantula var. Bunun içinde örümcekle farkı için görmeniz için örümceği de çağıracağım. Bakın. Yani tarantula çok daha havalı ve örümcekten birazcık daha küçük ama. Bakın. Gerçekten efsane. Normal Minecraft'taki örümcek böyle olsaydı var ya, çok efsane olurdu. Bakın yani şunu görünce bu ne ki ya? Çok güzel bir şey tarantula gerçekten. Spider 2.0 modundaki gibi tırmanıyor. Bakın böyle dik duruyor. Şimdi sıradaki neymiş? Keçi. Bakın sıradan bir keçi. Yani çok bir anlatacak bir şey yok. Ne desem bilemedim. Herhalde süt veriyordur kovayla sağ tıklayınca. Onu da siz denersiniz modu yükleyip isterseniz. Şimdi burada neymiş? Jellyfish. Deniz anası. Bakalım bir deniz anasına. Onun üstündeki şey ne? Bakın böyle küçük bir deniz anası. Tabi bunların çok farklı boyutlarda, çok farklı türlerde bir sürü deniz anası var. Bakın mesela bunun altında kalın bir şey var. Bunda yok. Bakın bu da bunun büyüğü. Daha iyi görmüşsünüz böyle. Mesela böyle uzun ince bir tane var. Bu da bunun aynısı. Daha küçüğü sadece. Bakın bu da en büyükleri. Herhalde büyüyünce kafalarında bu çıkıyor. Küçükken bu yok. Bakın yine bu çıktı. Aha bakın bunun da küçüğü var. Yani bir sürü farklı boyutlarda ve farklı şekillerde var. Şimdi sıradaki hayvanlara bakalım da o ayı orada ne yapıyor? Herhalde aha, aynen somon balığı yakalamaya çalışıyor. Bakın işte ayı. Tek vuruşta hepsini bitiriyor.
Şimdi biz hayvanlarımıza bakalım. Pheasant. Bunun ne bilmiyorum ama aynen bir kuştur galiba. Ha, Pheasant şey olabilir. Tavus kuşu olabilir. Oha bakın karayı tavus kuşuna saldırıyor. 3 tane eti varmış. Bayağı çıkıyor. Bayağı etliymiş bu kuştan. Şimdi bu ne? Redner. Aha. Bu ne? Car particle. Bu car particle yapmaya çalışmışlar galiba. Bu büyük ihtimalle rengeyi yapmışlar. Burada da boğar var. Yaban domuzu. Kahverengi ve beyaz var. Bakın bu biraz daha koyu kahverengi galiba. Aynen. Bunlar ne yaptı? Şu anda herkes birbirine dalıyor. Squirrel var. Sincap yani. O kelebeklere mi vuruyor? Bakın bunlar da sarı. Aa, bebek doğdu. <laughs> Dövüşürken neyse. Bakın burada sincap var. Bu da tavşana benzemiş. Hani böyle beyaz kırmızı gözlü tavşanlar oluyor ya. Onun gibi. Tabii kahverengisi de vardır. Bakın gri var. Kahverengi yok mu? Vardır ya. Heh, bakın bu var. Ama biraz daha koyu kahverengisi de vardır bence. Bakayım, yok herhalde ya. Neyse. Burada buharlar, yaban domuzlu. Oha, kutup ayısını kes istersen. Heh, yok kesemez. Tabii bu ona öldürsün mü kendini? Bu neymiş? Şarkı kuşu, Songbird. Şu otları da kırayım ya. <laughs> Ne kadar ot varmış. Bakın burada şarkı kuşları var. Çok güzel. Sincapçıyı mı öldürdün? Herhalde beyazları kız, kahverengileri erkek oluyor bunların. Sincap'ın intikamını aldı. Bu şarkı kuşu da, bu da kokarca galiba. Bu kokarca mı? Ha, aynen kokarca. Bakın böyle değişik renklerde de bulunuyor. Lamprey bilmiyorum. Ha, aynen balık gibi bir şey galiba, yılan balığı. Yalnız böyle hani balıklar şeyde karadayken böyle sıçrarlar ya, aynısını yapmışlar.
Aha, öldü zaten. Suya koyun. Evet, suda normal. Aa, bakın Nautilus. Bakın bu şey. Nautilus'muş, pardon. Ben Nautilus sanıyordum. Heh, Nautilus'muş. Bakın Nautilus bu Nautilus kabuğu. Bu da normal Nautilus canavarı gibi bir şey var bu. Yalnız bu neden dalıyor?
Yalnız bir dalınca var ya, öyle bir itiyor ki. Bakın Minecraft'taki şeyin tekstürleri aynı. Dokusuyla. İçinde de ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Aha, bakın burada şey sincap, ay, sincap diyorum. Şey yengeç. Bakın böyle o mavi yengeç de varmış. Ben şuraya koyayım da daha iyi görün. Tabi toprağı da kırmasam olmuyor. Bakın böyle kahverengi, kırmızı, mavi var. Her renk var. Ama bence en güzeli kırmızı yengeç de bunların da çok güzel dokuları var. Yani bu moddaki hayvanların dokuları gerçekten Minecraft gibi ama değil gibi. Yani Minecraft ama değil gibi daha doğrusu. Minecraft'ta ama daha gerçekçi Minecraft'ta. Daha güzel. Neyse, sıradaki yaratıklarımıza bakalım. Bakalım şimdi Horseshoe Crab mı? He şey, atnalı yengeci diye bir şey vardı. O galiba. Aynen. Bir aslında suya koyalım da altına da bakalım. Bakın böyle de altı var. Ben bunu denizde görsem matoz sanırım ama daha küçük matozdan bu galiba. Bakın burada da köpek balığı var. Tabii bunu buraya koyarsak olmaz. Şuraya koyalım. Bakın of, tam istediğim renkte köpek balığı çıktı ha. Mavi beyaz. Başka köpek balıkları da. Aa! Çekiç başlı köpek balığı. Bakın böyle çok güzel köpek balıkları var. Farklı türlerde. Acaba büyük bir tane çıkar mı? Yoksa hepsi böyle aynı boyutlarda mı? Bu biraz daha büyük gibi ha. Aynen. Yalnız hep etrafı köpek balığı ettim. Neyse şimdi burada alageyik varmış. Alageyiğe bakalım.
Yine işte kafası gibi. Zaten en ilginç çeken yeri kafası olduğu için. Bu ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Acaba? Evet, bu çıldırmış. Buna bir tane set yapalım. Türkiye, hindi. Bakın, tatlı bir hindi. Ay şunu bakın, böyle mavi kırmızı, ben bir tane hayvanat bahçesinde görmüştüm gittiğimde çocukken. Böyle diye değişik sesler çıkarıyor da ve beni takip ediyordu. Yani şey, bakın bu ne öldürdü bu? Bu su şeysi gibi. Büyük ihtimalle su şeysi ama yani su canlısı. Burada kaz var. Aa bakın aynen. Ölüyor. Şey. Nefes alamadığı için. Bakın burada da kaz var. Altın yumurtlayan kaz. Burada da fresh water veya bu bakın bu aynen öbürü değil de bu yılan balığı sanki. Gerçi onun öbürü ne ama neyse. Bu da tuzlu su yılan balığı. Bayağı da güzelmiş ya. Herhalde aynen burada. Oo, şu çok güzelmiş. Yalnız yılan balığı az önceki mi bu mu? Bilmiyorum ya ben hiç. Bu hala boğulmadı mı ya? Bu ne yapmaya çalışıyor? Neyse burada aha bakın balina var. Bu mu? Bu balina mı? Bu boynuzlu şey balina mıymış ya bunun adı? Tek boynuzlu balina. Balina. Ya bu balina değil, Yunus gibi ya daha çok. Ama whale balina demekti galiba. Neyse bilmiyorum. Şu ikisini zaten göstermiştim. O yüzden onları göstermeyeceğim. Yani şey kelebek ve Yusuf çok vardı ya burada. Ama yaban domuzları hepsini öldürdü. Neyse. Onları göstermiştim videoda. Şu oyunun sesini biraz kısayım da. Size çok gelmesin. Bakın burada var biraz. Deniz ayısı gibi bir şey. Ya deniz ayısı ya fok. Emin değilim. Ben de çok bilmiyorum ama. Burada da barakuda var. Bakın bir tane keskin uzun ince bir balık.
Acaba somon ağlar mı? Pek sanmıyorum ama. Burada da uçan balık var. Bakın kanatlar var. Evet. Hadi uç bakalım. Yok, uçmuyor. Bunun uçası yok. Şöyle bayağı bir... Aha bakın. Bunlar uçuyor. Uçarak gidiyorlar. Şimdi ne? Bu da kolosal squid. Ahtapot gibi bir şey. Ha, kalamar. Aynen kalamarmış bu. Squid şey var mı normal Minecraft'ta? Aynen. Bu normal Minecraft'taki hali. Bu da Better Animals Plus modundaki hali. Gerçekten fark belli. Bu da dev dev kalamarmış ama çok bir fark yok ki. Hatta bu daha küçük gibi bundan. Aa bu gerçeği gibi yapmışlar. Yani mürekkep çıkarıyor ya kalamarlardan. Minecraft'taki çıkarıyor mu? Aynen bu da çıkarıyor. Pirana var. Evet. Denizdeki canlıların sonu. Şimdi oktopus, ahtapot. Bakın güzel bir ahtapot var. Biraz sinirli gibi ama. Bundan çıkıyor. Aynen bundan da çıkıyor mürekkep. Son olarak squid şeydi. Yani o zaman modumuz bitti. Kayıtta zaten bayağı uzadı. 20 dakika oldu. Yani güzel bir videoydu o zaman. Hepinize bay bay.